Ben ağaçlar arasında bir dere yatağı. Sen kır çiçeklerine hayat veren su. Papatyalara taç ol. Ben ufukta uçuşan bulut, sen buluttan yeryüzüne hayat indiren, güzelliklere renk katan yağmur ol. Ben yüce dağ başlarında erimeyen kar, sen kara meydan okuyan kardelen ol. Sar soğuk yüzümü ısıt güzelliğinle. Ben uçsuz karanlığa kucak açan gece, sen düşlere dolan güzellik ol. Ben kumsalda ayak izi, sen deryaya süs olan yakamoz ol. Dol gözlerime ışıltınla, sonsuza uzat senden gelen güzelliği. Yüreğime işleyen gergef ipi ol. Ben gülde diken olurken acı veren, sen güzel güle güzellik veren tac ol. Bülbüller bana konup en güzel şarkıları söylesinler sana. Ben siyah bir tuval olurken sen ressam ol, beyaza boya önce. Ben hüzün dizeleri yazarken onları yüreğinden gelen sevgi renkleri ile kapa. Mutluluk resimleri yap her hüznün üstüne, sonuna kadar sevdiğimi yaz gök kuşağının her renginde. Ben Mecnun'a dönmüş aşık olayım. Sen erişilmez maşuk ol yüreğimde. Ben hayat olayım, sen bana son nefes ol. Ben hayal sevgiliye yazılan şiir, dostluğu arayan dizeler. Sen gerçeğe gelmiş sevdalım ol. Gece deme, gündüz deme, yüreğime dol. Ben hayat, sen alacağım son nefes ol.